Merhaba değerli öğrencilerimiz. bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde kurumumuz Sakarya Ölçme Değerlendirme Birimi tarafından sekizinci sınıf ikinci online kazanım izleme sınavı gerçekleştirilmiştir. Ben İngilizce Koordinatörü Hatice Kübra Kalıncı. Sizler için İngilizce sorularının çözümlerini bu videoda anlatacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. According to the roles, whose speech is wrong? Rollere göre kimin konuşmasının yanlış olduğunu bulmaya çalışacağız. Evet, tablomuzda öğrenci isimleri ve bunlara, e, belirlenmiş roller var. Danny'nin rolü: You would like to invite your friend to play volleyball with you next Saturday. Arkadaşını seninle cumartesi günü voleybol oynamaya davet ediyorsun. Bu durumda ne deriz? Bakalım, direkt, e, Danny ve söylediği konuşmasına göre gidelim. A şıkkında Danny, What about playing volleyball on Saturday? Cumartesi günü voleybol oynamaya ne dersin? Evet, gayet role uygun bir konuşma olmuş. Doğru. Evet, Alice'e bakalım. Invite your friend to the cinema so you can watch the latest Star Wars film together. Arkadaşını sinemaya davet et. Böylelikle Star Wars'un en son serisini birlikte izleyebilirsiniz. Bakalım Alice'e. Alice, there is a great film at the cinema. Would you like to join me? Sinemada harika bir film var. Bana eşlik etmek ister misin? Evet, gayet role uygun bir konuşma. Mark'ın konuşmasına ya da rolüne bakalım. You are interested in science fiction. Bilim kurguya ilgilisin. And you haven't seen the film yet. Accept the invitation. Ve filmi daha görmedin, henüz görmedin, izlemedin. Daveti kabul et. Mark'ın rolü bu. Bakalım rolüne uygun bir konuşma mı yapmış? Yeah, this is great invitation. Oh, harika, harika bir davet diyor. Ee, role uygun bir konuşma olmuş yine. Gelelim Joe'ya. Joe, you hate sports. Try to refuse the invitation. Spordan nefret ediyorsun ve daveti reddetmeye çalış. Refuse yani reddederken neler kullanıyorduk? O kalıplar aklımıza gelmesi lazım. Joe'ya bakıyoruz. Sure, it sounds awesome. Tabii ki de kulağa harika geliyor. Harika.
Muhteşem ifadeleri kullanılmış. Daha doğrusu e, konuşması kullanılmış. E, bu durumda sure diye başladığımız e, cümlelerde ya da konuşmalarda bir şeyi onaylıyorsak, kabul ediyorsak kullandığımız ifadelerden biridir. Ama biz burada reddetmemiz gerekir. O yüzden bizim yanlış konuşmamız, role uygun olmayan konuşmamız John'un konuşması. İkinci sorumuza geliyoruz. İkinci sorumuzun görünümü bu şekilde. Daha yakından inceleyelim. According to the information above, which dialogue is the correct one? Yukarıdaki bilgilere göre hangi diyalog doğrudur? Verilen bilgileri inceleyelim. Imagine that you and your friend go to a restaurant. The waiter asks for your order and you give orders. You want a fresh beverage with your meal and your friend hates eating kinds of desserts. Evet, buradaki verilen bilgiler önemli. Ee, hayal edin ki arkadaşınız ve siz bir restorana gidiyorsunuz. The waiter asks for your order. Ee, garson siparişlerinizi istiyor ve siz de siparişlerinizi veriyorsunuz. Fakat burada bizim için önemli olan, diyaloglar için önemli olan bilgiler geliyor. You want a fresh beverage. Taze bir içecek istiyorsunuz yemeğinizin yanında. Arkadaşınız ise tatlı çeşitlerinden nefret ediyor. Tatlı çeşitlerini yemekten nefret ediyor. Bakalım diyaloglarımıza. Welcome. What would you like? Hoş geldiniz. Ne istersiniz? I would like today's soup and fish. Then I will have a glass of orange juice. Günün çorbasını ve balık isterim. Ayrıca bir bardak portakal suyu. Evet, fresh beverage'ı tam da karşılayan bir ifade var. Bakalım arkadaşımızın konuşmasına. I would like a piece of cake with coffee, please. Hmm. Bir parça, bir dilim kek isterim kahve ile birlikte. Ama buradaki ifade yukarıda verilen bilgiye maalesef uymuyor. Çünkü tatlı yemekten nefret ediyor. B şıkkına bakalım. Hello, are you ready to order? Sipariş vermek için hazır mısınız? You. I would like today's soup and fish, then I will have apple pie. Çorba, günün çorbasını ve balık istiyorum. Ardından elmalı turta. Hmm. Fresh beverage, yani taze içeceği ifade eden herhangi bir şey yok siparişte. Maalesef yanlış. Your friend, can I have a hamburger and iced tea? Hamburger ve iced tea alabilir miyim? Evet, burada yanlış bir şey yok ama bizim söylediğimiz cümleden maalesef eksik var yukarıda bilgiyi tamamlamayan.
Gelelim D şıkkına. Waiter, welcome to Green Restaurant. Can I help you? Hoş geldiniz Yeşil Restorana. Yardımcı olabilir miyim? Yes, please. I want to order chicken soup and meatballs. Lütfen, evet. Ee, tavuk çorbası ve köfte sipariş vermek istiyorum. Hmm, yine fresh beverage ile ilgili bir sipariş yok bu diyalogta. Your friend, first I would like salad and then ice cream. İlk önce salata, daha sonra da dondurma istiyorum diyor. Dondurma da bir tatlı çeşidi olduğu söylenebilir. O yüzden bu da yanlış. Çünkü arkadaşımız yemekten nefret ediyordu. Gelelim C şıkkına. Waiter, good evening, may I take your order? İyi akşamlar, siparişinizi alabilir miyim? Good evening, I would like to grill chicken and lemonade. Hmm. Tavuk ızgara ve limonata istiyorum diyor. Limonata tam da fresh beverage'i ifade eden bir sipariş aslında. Your friend, I will have lentil soup and pasta. Mercimek çorbası ve makarna istiyorum. Buradaki pasta sizi yanıltmasın. Makarna istiyorum. Aa, e, tam da yukarıdaki verilen bilgilere uygun. Arkadaşımızda tatlı çeşidi yok ve bizde de taze içecek var. O yüzden doğru cevabımız C. According to the cards, which speech is not correct? Kartlara göre hangi konuşmanın doğru olmadığına bakacağız. Evet, resimlere bir göz atalım. Ee, burada Elif için tanımlanan resimde farklı kitaplar var ve kitap okuyor. Burada bir konser ortamı var. Ee, kamp alanı, çadırlar var üçüncü resmimizde ve dördüncü resimde e, küçük bir aile piknik alanında mangal yapıyor. Evet, gelelim bilgilere. Class eight A students come to the class with the picture cards to talk about their favorite activities. Evet, sekiz A öğrencileri sınıfa favori aktiviteleriyle ilgili konuşmak için resim kartları getiriyor. Bakalım hangisi yanlış? When I go camping, I stay in a tent. B şıkkından başlıyoruz. Kampa gittiğimde çadırda kalırım. Evet, üçüncü resmimizi tanımlayan bir ifade. C şıkkı. I prefer listening to rap music to the pop music at the concert. Rap müzik dinlemeyi pop müzik dinlemeye konserde tercih ederim diyor. Konser bizim için anahtar kelime, evet. Ee, ikinci görselimizde bir konser ortamı var.
E, D şıkkı I really love reading different kind of books. Gerçekten çok farklı çeşitli kitap okumayı severim. E, cümlesi de yine ilk görselimiz için doğru bir ifade oluyor. A şıkkına bakarsak, I take cooking class with my best friend. Yakın arkadaşlarımla yemek dersi, pişirme dersi alırım ifadesi resimlerimize, resim kartlarımıza uygun bir cümle değil. O yüzden doğru olmayan şıkkımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz. According to the text, which activity is correct for the number three in the graphic? Grafikteki üç numara tekstimizi esas alarak hangi aktivite için doğrudur onu bulmaya çalışacağız. In Turkey, there are many activities teenagers generally do to have fun. Türkiye'de gençlerin genellikle eğlenmek için yaptığı pek çok aktivite vardır. According to the research about the preferences of these activities, tercih edilen aktivitelere yönelik yapılan araştırmada fifteen percent of teenagers are interested in outdoor activities. yüzde on beşi, gençlerin yüzde on beşi outdoor, dış mekan, e, açık alan aktivitelerine ilgilidir. Such as camping, cycling, trekking, kamp, bisiklet ve yürüyüş gibi. thirty percent of the teens do sport twice a week. They like basketball and swimming. yüzde otuzu ise bu gençlerin haftada iki kez spor yapıyor. Basketbolu ve yüzmeyi çok seviyorlar. Playing online game is very popular among the teenagers. Hmm. Online oyunları oynamak ise gençler arasında oldukça yaygın. forty-five percent of the teens prefer it. yüzde kırk beş, gençlerin yüzde kırk beşi bunu tercih ediyor. Only ten percent of them read a book. Hmm. Reading isn't very common for the teenagers. Sadece yüzde onu kitap okuyor. Maalesef gençlerin arasında okumak yaygın değil, kitap okumak yaygın değil. Evet, şimdi buna göre incelediğimizde bu geniş alan, yani biri ifade grafikte bu pasta diliminin en büyük bölümü birinci. Yani hangisi olabilir? yüzde kırk beşlik oran olabilir burası. Bu da playing online game olur.
İkinci diğer büyük pasta dilimimiz grafikteki yüzde otuzu ifade eden e, spor yapmak, haftada iki kez spor yapmak, basketbol gibi, yüzme gibi. Üçüncüsü ise yüzde on beş ile outdoor aktiviteyi ifade eder ve dördüncüsü en küçük dilimde reading, yani çok yaygın olmayan kitap okuma aktivitesini ya da okumak aktivitesini esas alır. Bu durumda bizden üç numarayı bulmamızı istiyordu. üç numarada outdoor activity, activities olur. Yani doğru cevabımız B. Beşinci sorumuz. Anladığınız üzere resimlerden ve görsellerden In the Kitchen ünitesi ile ilgili. Which one is correct for the first challenge? Hmm. Demek ki bir challenge var sorumuzda. Meydan okuma. Meydan okumaya göre hangisi doğrudur diyor. Şef Diego. Evet, Şef Diego'nun bir e, programına yönelik herhalde bir metin görmekteyiz. Bakalım neymiş? The Ingredient Challenge offers teenagers to make their own recipes at home. Ee, malzeme, ingredient malzeme bildiğiniz üzere. Malzeme meydan okuması gençlere kendi evlerinde kendi tariflerini yapmayı öneriyor. We have the four different challenges for this month. Bu ay için dört farklı meydan okumamız var. Each challenge has a list, list of ingredients. Her e, meydan okumanın bir malzeme listesi var. First challenge ingredients are. Hmm. İlk meydan okumanın malzemeleri some chicken, biraz tavuk, a pepper, biber, some yogurt, a carrot and salt. Hmm. Ee, bu ilk meydan okumanın malzemeleri biraz tavuk, biber, yoğurt, havuç ve tuz. Bu durumda görsellere bakarsak kitabınızda yer alan Fas kuskusu var ilk resimde. Morocco kuskus diye geçiyor. İkincisinde patates kızartması, soslu bir patates kızartması. Üçüncü resimde bir pizza var. Ee, bizim malzeme listemize göre en uygun görsel some chicken, pepper, yogurt and carrot. Bu durumda D cevabımız ilk challenge için doğru görsel oluyor. Altıncı sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
How can you complete the topic and the second step? Hmm. Bu verilen aşamalara göre başlığımız ve doldurmamız gereken ikinci aşama ne olacak? Bulmaya çalışacağız. Evet, aşamaları inceleyelim. First, prepare a guest list. Öncelikle bir e, konuk misafir listesi hazırla. Next, blah blah. Hmm, burayı dolduracağız. All your friends to your party. Hmm. Bütün arkadaşlarını partiye, bakalım şıklardan inceleyeceğiz. Then make a big party cake and some cookies. Sonrasında büyük bir parti pastası ve kurabiyeleri yap. After that, decorate the house. Evi dekore et, süsle. Finally, son olarak da wait for the guest. Konuklarını, misafirlerini bekle diyor. Evet, bakalım bu durumda. Şimdi bunlar e, ilk önce neyle ilgili onu e, çıkarmaya çalışalım. Bir parti hazırlığı yapma aşamalarına benziyor. O yüzden buna yönelik bir topic arayacağız ve ikinci aşamamıza göre de hangisi doğrudur bulmaya çalışacağız. A şıkkı Best Party Advice. En iyi parti tavsiyeleri. Hmm, çok da uygun değil. Refuse geliyor. Bakalım next. Refuse all your friends to your party. Reddet. Arkadaşların partiye reddet. Kesinlikle yanlış oldu. Communication ways. Hmm, iletişim yolları. İletişim yolları kesinlikle zaten buradaki aşamalara, steplere uygun değil. Accept all your friends to your party. Kabul et arkadaşlarını partiye. Yani belki olabilir ama zaten ilk topic'ten hatalı. Throwing a party. Bir parti yap. Haydi bir parti patlat ifadesi kullanılabilir. Olabilir ama make all your friends to your party. Arkadaşlarını partiye yap gibi çok da doğru olmayan bir ifade oluyor. Kesinlikle yanlış. How to make a good party. İyi bir parti nasıl yapılır? Hmm, tam da bizim aşama listemize uygun. Next, invite all your friends to your party. Arkadaşlarını, bütün arkadaşlarını partiye davet et. Çok da güzel bir tamamlayıcı aşama oldu bizim için. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza.
It is a telephone language game. Bu bir telefon dili oyunu. You will match the expressions with their answers. İfadeleri cevaplarıyla eşleştireceksiniz. But one box in the game doesn't have a correct matching. Fakat bir tane kutumuz e, oyunda doğru bir eşleştirmeye e, doğru bir eşleştirmesi yok. Bu durumda hangi kutudur? Which box is it? Onu bulmaya çalışacağız. Evet, eşleyerek bulmaya çalışalım. Sorular ve cevapları karışık bulmaya çalışalım. Can I speak to Clara, please? Clara ile görüşebilir miyim? I'm afraid she isn't in the office. Üzgünüm, şu an ofiste değil. Olabilir. Yes, please, could you ask him to call me, call me back? Ona, ki burada erkek ismi var, yani erkek zamiri var. Ona beni geri aramasını söyler misiniz? Hmm, çok da uygun olmuyor. Diğeri, yes, I will wait. Tamam, bekleyeceğim. Bu da çok uygun değil. Yes, it is. Telefon numarası var. Hmm. O yüzden bizim birinci sorumuza, birinci ifademize en yakın üçüncüsü. O yüzden şuraya üç yazdık. Ee, üçüncüyü de şöyle atalım. Eşleştirmemizi yaptık. İkincisi, would you like to leave a message? Hmm. Mesaj, bırak, bırak, mesaj bırakmak ister misiniz? Yes, please. Could you ask him to call me back? Evet. Ona beni geri aramasını söyler misiniz? Hmm. Uygun bir eşleşme oluyor. Evet, bekleyeceğim. Uygun değil. Yes, it is. Evet, telefon numarası dıt dıt dıt. Hmm. O zaman iki ile dördümüz eşleşiyor. Ee, üçüncüsüne gelelim. Yok, pardon, beşincisine gelelim. Can I have your phone number? Telefon numaranızı alabilir miyim? Yes, I will wait. Uygun olmadı. Yes, it is. Telefon numarası. Gayet uygun bir eşleştirme. beş ile de sekiz eşleşiyor. Bu durumda can you repeat that, please? Tekrar eder misiniz lütfen? Yes, I will wait. Hmm, düzgün bir eşleşme olmadı. O yüzden doğru bir eşleşmesi olmayan kutucuğumuz yedi numaralı kutu. Bu durumda D şıkkı doğru cevabımız. Gelelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz ekranında, görselinde telefon message box, bir telefon mesaj kutusu ekranı var. According to telephone message box, which one is wrong? Bu mesaj kutusuna göre hangisi yanlıştır, hangi ifade yanlıştır bulmaya çalışacağız.
Caller name, arayan kişinin ismi Mister Johnson. Message for, kim için mesaj bırakılmış? Allison. Company, şirket, semioffice dot com. Message, wanted to visit for discussing refugee program. Hmm. Requested for meeting time. Bu e, arayan kişinin mesajı göçmen programı ile ilgili konuşmak için ziyaret etmek istiyor. Ayrıca bir toplantı tarihi rica ediyor. Call time quarter to ten A M. E, arama zamanı, telefon görüşmesi zamanı ona çeyrek kala. A M burada bizim için önemli. Callback number, geri dönülecek numara. Burada da bir telefon numarası mevcut. Evet, bakalım bilgilere. A şıkkını ele alalım. Allison can keep in touch with Mister Johnson via phone. Allison, Mister Johnson'ı telefon aracılığıyla iletişime geçebilir. Evet, çünkü ne yapmış? Telefon numarası bırakmış Mister Johnson. B şıkkı. Allison and Mister Johnson haven't organized the meeting yet. Allison ve Mister Johnson daha toplantıyı organize etmediler diyor. Evet, bunu da çıkarabiliriz. Çünkü mesajı neydi? Bu e, toplantı için bir tarih istiyordu ve program için görüşmek istiyordu, ziyarette bulunmak istiyordu. B şıkkını da çıkarabiliriz. D şıkkı, Mister Johnson called the company in the morning. Hmm. Mister Johnson com- şirketi, company yani şirketi sabah aramış. Evet, ona çeyrek kala A M bizim için neydi? on ikiden önce, öğlen on ikiden önceki saatleri ifade ediyordu. O yüzden doğru bir ifade. C şıkkına bakalım. The phone call is for inviting Allison to the company. Hmm. Telefon görüşmesi Allison'ı e, şirkete davet etmek içindir diyor. Hayır, tabii ki de. Asıl davet edilecek kişi Mister Johnson görüşmek için. O yüzden yanlış cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, sondan bir önceki sorumuz, dokuzuncu sorumuz. Which one completes the dialogue? Bir diyalogumuz var ve diyalogda eksik olan ifadeyi tamamlamaya çalışacağız. Emily ve Mia arasındaki diyaloğa bakalım. Hey Mia, would you like to play online games with me? Online oyunlar oynamak ister misin benimle Mia?
Mia, of course yes. It's my favorite activity on the net. But I can play for only one hour every day because blah blah. Tabii ki de e, internetteki en e, favori sevdiğim aktivitelerden bir tanesi. Fakat sadece günde bir saat oynayabilirim. Çünkü hmm, buna uygun cümlemizi tamamlayacağız, diyalogumuzu. Emily, yes, my parents think it isn't healthy too. Evet, benim ailemde sağlıklı olmadığını düşünüyor diyor. Bakalım şıklarımıza. B şıkkından başlıyoruz. I think I have to do my homework. Hmm. Hem favori aktivitem olur diyor hem de bence ödevimi yapmak zorundayım diyor. Diyalogumuz için uygun değil ve Emily'nin bunun arkasında söylediği cümle için hiç de uygun değil. C şıkkı, I often send emails to my friends. Arkadaşlarıma her zaman sık sık mail gönderirim, e-mail. Bu da devamındaki Emily'nin ifadesine uygun değil ve Mia'nın öncesinde söylediklerine hiç uygun değil. My parents like playing games with me on their free time. Hmm, ailem benle e, boş zamanlarında oyun oynamayı severler diyor. E, burada da yine e, sağlıklı değil, benim ailem de sağlıklı olmadığını düşünüyor. Arkasından gelen bu cümleye uygun değil. O yüzden doğru cevabımız A. My mother gets angry with me when I spend too much time. Annem bana çok zaman harcadığımda kızıyor. Bunun üzerine evet, my parents think it isn't healthy too. Benim ailem de sağlıklı olmadığını düşünüyor dediği için gayet uygun, diyaloğu tamamlayan doğru bir ifade oluyor. Bu yüzden şıkkımız, doğru cevabımız A. Gelelim son sorumuza, onuncu sorumuz. According to the Liam's opinion, which one is correct? Hmm. Liam'ın fikrine, düşüncesine göre hangisi doğrudur? Bakalım Liam bize ne demiş? I'm interested in computers. Bilgisayarlara ilgiliyim. I always spend time on the internet. İnternette her zaman vakit geçiririm, vakit harcarım. My computer and the internet have a big role in every part of my daily routines. Hmm. Günlük rutinlerimin her parçasında, her kısmında bilgisayarım ve internetim büyük bir role sahiptir. I can't stand a life without them. Hmm. Onlarsız bir hayatı, hayatı düşünemiyorum diyor. Bu durumda inceleyelim şıklarımızı.
He doesn't feel worried when he can't use the computer. A şıkkındaki ifademiz bu şekilde. Ee, bilgisayarını kullanamadığında endişelenmez, sıkıntı yaşamaz diyor. He doesn't feel worried. Hayır, her e, günlük rutinin her aşamasında bilgisayarları olduğuna göre ve onlarsız bir hayat düşünemediğine göre bu cevabımız, daha doğrusu bu şıkkımız, bu seçeneğimiz doğru değil. He thinks the computer isn't necessary. Hmm. Bilgisayarın e, gerekli olmadığını düşünüyor. Yani bilgisayar gereksizdir diyor. Kesinlikle yine Liam'ın düşüncesine göre uygun bir ifade değil. D şıkkına bakalım. Computer isn't very important for him. Bilgisayar onun için çok da önemli değil diyor. Bilakis çok büyük bir role sahip bilgisayar ve interneti. Bu durumda C şıkkı. He can't imagine a life without a computer. Bir e, bilgisayarının olmadığı bir hayat düşünemiyor ifadesi tam da Liam'ın fikrine, düşüncesine uygun bir cümle. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Değerli öğrencilerimiz, ikinci online sınavımızın İngilizce bölümünün soru çözümleri burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen evde kalın, hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.